Herkese günaydınlar. Evet, bugün size bir sorum olacak. Kendinizi ne kadar önemsiyorsunuz? Kendiniz için en son ne zaman bir yere gittiniz? Kendinize zaman ayırıyor musunuz? Ruhunuzu dinlendirmek için mola veriyor musunuz? Ne eşiniz, ne sevgiliniz, ne çocuğunuz, ne yakınlarınız, ne aileniz için. Yalnızca kendiniz için ayırdığınız zaman ne kadar? Siz kendinize zaman ayırıyor musunuz? Ruhunuzu, bedeninizi dinliyor musunuz? Onlar için neler yapıyorsunuz? Bugün kendinize lütfen bir mola verin. Ve hiç kimse için, yalnız kendiniz için ne istiyorsanız, nereye gitmek istiyorsanız gidin ve orada ruhunuza, bedeninize sorun ne istiyor? Bugün sizi şımartmam için ne yapmam gerekiyor diye bir sorun lütfen. Ve kendinizi bugün şımartın. Ruhunuzu, bedeninizi dinleyin. Biz onları dinlemiyoruz. Ta ki bir yerimiz ağrıyana kadar. Ta ki bir şeyler bize dur diyene kadar. Onlar bize dur demeden biz kendimiz durup kendimizi dinleyelim lütfen. Ruhumuza, bedenimize, kendimize değer verelim. Biz çok değerliyiz. Bu değeri hiç kimse bize gösteremez. Ancak kendi değerimizi kendimiz görebiliriz. Kendimize değer verdiğimiz zaman her şey, herkes bize değer verir. Bugün hayatınıza bir mola verin. Kimse için değil, yalnızca kendiniz için. Ve lütfen o molada kendinizi şımartın, güzel zaman geçirin. Güzel bir gün diliyorum. Sevgilerimle.